Burdur Belediyesi ekipleri kış aylarında oluşabilecek şiddetli yağışlarda meydana gelmesi muhtemel tıkanma, su birikintisi ve baskınlara sebebiyet vermemek amacıyla tüm menfez ve mazgallarda temizlik çalışması yürütüyor. Konuya ilişkin açıklama Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz tarafından yapıldı. Burdur Belediyesi ekipleri şiddetli yağışlarda meydana gelebilecek tıkanma, su birikintisi ve baskınlarına sebebiyet vermemek için tüm menfez ve mazgalları temizliyor. Çalışmalar hakkında bilgi veren Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, ekiplerimiz meydana gelebilecek ani aşırı yağışlara karşı mazgal ve yağmur suyu hatlarında geniş çaplı çalışma yürütüyor. Mazgal demirleri kaldırılarak içerisinde biriken ve su baskınlarına neden olabilecek atıkları topluyor. Yapılan çalışmalarla yaşanabilecek su baskınlarının önüne geçilmiş olacak. Yapılan mazgal temizliklerinin yağış sonrası yollarda su birikimine ve taşkınlara sebebiyet vermemesi için bu çalışmalar düzenli olarak devam edecek. Temizleme çalışmalarında en büyük sorunun vatandaşların attığı çöpler olduğu gözlendi. Bu konuda vatandaşlarımızdan isteğimiz yerlere çöp atmamaları ve bu konuda duyarlı davranmaları dedi.